Şimdi cemaatten geri kalma mazeretleri diye fıkıh kitaplarımızda anlatılan meseleler var. Mesela e, öğle namazına camiye gideceksiniz, dışarıda dolu yağıyor. İşte geçenlerde e, İstanbul'da yağdığı gibi e, yumruk kadar, ceviz kadar dolu yağıyor. Bunlardan bir tanesi Allah muhafaza etsin, İnsanın başına gelse başını deler. Dışarıya şemsiye ile çıksanız şemsiyenin de faydası yok. Arabanın camlarını bile kıran böyle bir doluda namazımı camiye, cemaate mi gideyim, evimde mi kılayım? Evinde otur kıl. Niye? Çünkü görünen ciddi bir tehlike var. Yine bir kimse e, sağlığı riskli bir kimse ise, bu kimse soğuğa, sıcağa karşı hassas bir bünyeye sahipse, cumalar dışarıda kılınıyor, açık alanda kılınıyor. Bu açık alanda kılındığında da üşütme riski, üşüttüğünde de efendim hastalanma riski görünüyor ise, bu kimsenin de camiye, cumaya gitmeyip evinde cuma namazı yerine öğle namazı kılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Fakat e, caminin içinde yer bulunmayınca dışarıya gidiliyor ise, o zaman bu kimse bir zahmet bir saat kadar önce gelecek, caminin içinde yerini alacak. Ona göre hem cuma namazını kılmış olacak hem de dışarıda soğukta kalma riski taşımamış olacak. Diğer taraftan efendim cumaya, cemaate giderken e, soğuk sıcak dengesini, hassasiyetini gözeten bu Müslüman kardeşim çarşıya, pazara, markete giderken böyle bir dengeyi gözetme ihtiyacı hissetmiyorsa o zaman kendi kendini de sorgulayacak. Yani bu hastalık cumaya gidince mi sadece bulaşıyor, yoksa markete gidince de bulaşıyor mu? Elbette tabii şöyle de bir şey söz konusu. E, Cuma'ya gitmediğinde alternatifini öğle namazını evinde kılması mümkün. Ama çarşı pazara gitmediğinde e, alternatif olarak yapabileceği bir şey yok. Yani bu insan ne kadar Müslüman olursa olsun yemeye içmeye ihtiyacı var. Yeme içme ihtiyacını da karşılaması gerekiyor. Elbette bunun için de çarşıya pazara ihtiyacı kadar çıkacak. Şunu ifade etmeye çalışıyorum. Eğer e, normalde günlük hayatında soğuğa sıcağa dikkat eden, dışarıda kalmamaya dikkat eden, dışarıda kaldığında e, hemen hastalanan bir kimse ise, bu kimse bu sebeplerden dolayı cuma namazına gitmediğinde e, niye cuma namazına gitmedin denmez. Ya kardeşim, cumaya gittiğimde bir hafta onun ağrılarını çekiyorum, başım ağrıyor, efendim vücudumda e, şöyle arızalar meydana geliyor. Hayır kardeşim, yani cumaya git hem de bu arızaları yaşa, başın ağrırsa da ağrısın demeyiz, denmez.
Yani öncelikli olarak e, başta da ifade ettik, kendimize bakmamız gerekiyor. Bize emanet olarak verilen bu vücudu, sağlık nimetini korumamız gerekiyor. Burada da herkes kendi durumunu başkalarından iyi bilir. Yani cumaya gitmemeyi e, kafaya koymuş da adam soğuğu sıcağı mazeret mi yapıyor, yapmıyor, onu herkes kendisi bilir. Ama hakikaten ciddi bir korkusu varsa, adam bundan sebep dışarıya çıkmıyor, cumaya da gelmesi olur mu? Olur. Bunda herhangi bir tereddüte mahal yok. E, fakat bu gibi noktalarda alınacak başka tedbirler varsa onları da almaya dikkat eder. Ne bileyim mesela e, adamın e, sağlam montu vardır, onu giyip gelmiş. Ne bileyim bir çadırı varmış, onu gelmiş kurmuş caminin bahçesine, hani soğuk soğuk sıcak direkt vurmasın diye. Veya vakitlice gelmiş caminin içerisinde yer bulmuş. Dolayısıyla cumaya gitmemeyi en son çare olarak düşünmek lazım. Hemen ya madem öyle ben gelmeyeyim cumaya gitmeyeyim diye olayı kestirip atmamak gerekir.